Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte İmralı Adası nereye bağlı sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Aktarımı detaylı olarak gerçekleştirelim. Bursa ili sınırları içerisinde kalır. Günümüzde üzerinde yerleşim birimi bulunmaz. Yüz ölçüm bakımından Marmara, Paşa Limanı ve Avşa'dan sonra Marmara Denizi'ndeki dördüncü büyük adadır. Yani İmralı Adası Bursa ilinde yer almaktadır. Bursa iline bağlıdır diyebiliriz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.